Şaka şaka yaptım arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bunu olan like atın. Bugün oyun oynayacağız. Lütfen kanalımızı çevirin. Lütfen. Arkadaşlar, lütfen kırmızı çekin.
Shut up. You shut up. That's why your shoes.
Dur. Like atmadın, like atmadığını, abone olmadığını görüyorum. Abone like at yoksa hesabını çalıyorum.
Raggedy. That's why your mama dead.
Lan lan. Yok o şakaydı. Güneş, bulut. Su. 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 Beyaz. Havaya Arkadaşlar böyleymiş, güzel bir oyun. Beğendim. Lan! Ah ah ah. Yazık ya.
É o Atlas, é o brabo da putaria.
Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta fala. Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta fala. Tá gostosa, sosa, senta fala.
Oh yeah.
Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta fala.
Su.
Esse é o Poze, é o brabo da putaria.
Tá gostosa, só quer sosa, quer sosa, sosa, senta fala.
Nasıl arkadaşlar?
É o Atlas, é o brabo, é o brabo.
Ne yaptım ben o yüzden?
Lan bana iyi bir şey mesajla atıyorsunuz. Neyse. Yok, onu yeme lütfen. Yeme. Yeme dedim sana. La. Yok, oyun bug'a girdi. Yok, tabletim bozuldu arkadaşlar. Neyse. Şimdi normale yapabilirsiniz normal. Arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Abone olun, like atın. Videonun sonuna geliyoruz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.